Zil çaldı.
Bu zil de çok güzelmiş.
Evet.
Ya ikinci dersinde böyle bir eziyeti var ya. Hocam şu kuşlar ne yapıyor?
Oğlum. Onlar bizim sınıfımızın hayvanları.
Aynı senin gibi.
Şimdi nerede o?
Hocam şaka yaptım. Hocam şaka yaptım.
Hemen ayağa kalk. Şimdi derse başlamadan önce.
Hocam örümcek var. Work, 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 work.
Derse başlamadan önce o sokak nöbetçileri kitabım nerede benim? Onu kim aldı?
Hocam.
Hocam ben size vereyim, şurada kalmış.
Kızım!
Hocam.
Ben söz hakkı sadece şey olduğunda söz hakkı alabilirsiniz. Ben söz hakkı serbest dediğimde sadece. Ay bir toparlanamadım.
İnsan olur. O da toparlanamadı.
Ne var kızım?
Hocam siz geçen cuma onu burada unutmuştunuz. Sonra ben örnek öğrenci olduğum için ve kitap okumayı çok sevdiğim için onu aldım ve eve gittim. Sizin için özetini de çıkarttım. Biliyorum çünkü belediye başkanı ondan sınav yapacakmış. Buyurun bu özeti de 800 sayfalık kitap için 100 sayfalık özet buyurun. Bu da kitabın kendisi, önemli olan yerleri de işaretledi. Buyurun kitabınız.
Kızım sen bebek misin? Ve ben size demedim mi benim masamda olan şeylere dokunmayın diye?
Hayır hocam siz gitmiştiniz. Ben ders çalışmak için kütüphaneye gitmiştim. Sonra gelip çantamı alacakken buldum.
Kızım ne farkı var?
Ama siz yoktunuz. Hatta ben diğer hocalardan sizin telefon numaranızı bulmaya çalıştım.
Sen benim masamdan bir şey mi aldın?
Yo hocam.
Bundan sonra yere düşen sahip çıkmadığınız şeyleri ve bulduğunuz şeyleri...
Sıkıldım ben ya.
Kızım benim. Bak ben sana masamdaki şeyleri ellemeyin dedim. Sen hala hocam siz yoktunuz diyorsunuz.
Hocam ben hatta müdür yardımcısından sizin telefon numaranızı buldum. Akrabalarınızın telefon numaralarını buldum.
Kızım konuyu nereye getirdin?
Herkese aradım ama size ulaşamadım.
Kızım numaramı aldıysa nasıl senin beyin gitmiş neyse.
Cevap vermediniz.
Ay ağzım köpürdü konuş.
Buyurun hocam. Hocam buyurun.
Ay bu tüyü kim koydu buraya ya?
O benim size hediyem.
Hocam o kadar konuştunuz ki zil çaldı.
Neyse bir sonraki ders de fen hocam.
Bir dakika. Din.
Bir şey olmaz, orada ders işlersiniz.
Şu an din dedim. Ay ben yanlış gelmiş.
Hayır. Hayır.
Hocam ben fen hocası değil miyim? Bu ders din hocası gelecek diye.
Evet ama diğer ders fen. Yani sizin de dersiniz var.
Niye?
O zaman kalabilirsiniz sınıfta. Buyurun.
15 dakika sonra. Hocam ben size yardım ettim ama.
Kızım, kurallara uymadın.
Hocam zil.
Ama siz yoktunuz.
Neden? Nerede o?
Hocam.
31. sayfada.
Kahvenizi döktünüz yalnız.
Hocam zil çaldı.
Bir dakika.
Ders zili çaldı.
9, 1, 2, 3. Evet, çıkabilirsiniz. Osuruklar.
Hocam ders zili bu.
Ders zili çaldı.
Teneffüs bitti çoktan.
Aa. Aa!
Kahvenizi yenileyemeyeceksiniz. Maalesef. Dökse çok gülerim.
Hemen biriniz bana oradan bezi alsın.
Hadi akıllı öğrenci hadi.
Almayana 5 yıl ceza.
Buyurun.
Evet, 5 yıl okula gelmeyeceğim. Aa, acıdı ayı.
Almayana dedim biriniz alsın.
Neyse.
Sus be.
Bir kafana vururum var ya.
Evet çocuklar. Ben ya.
Konuşamıyor bile ya. Kekemelik yapıyor. <laughs>
Nerede o kitap lan?
Hocam özür dilerim hocam hocam hocam.
Son kez affediyorum.
Hocam şu demir size girsin.
Yeter artık.
Hocam ders kitabınız orada, derse başlayabilirsiniz artık.
Sus! Yeter artık. Kurallarıma uyun. Ben burada köle miyim?
Gıda gıdi gıda gıda o ay bu.
Okuldan atıldın.
Teşekkürler hocam.
Ve yatılı okula gireceksin.
Annem yok ki. <laughs> Neyse var.
Ve sahip ol.
Hocam size bir soru sorabilir miyim? Bu soruyu doğru cevaplarsanız, yanlış cevaplarsanız ben bu okulda kalacağım. Ama doğru cevaplarsanız ben bu okuldan gideceğim.
Sor.
1 artı 1 kaç eder?
Tabii ki de yani 101.
Hocam ben okulda kalıyorum. 3 ediyordu. Gıda gıdı gıda gıda. O.
Kızım, sana bir daha inanmayacağım.
Hocam size bir soru sor.
3 dedin.
Hocam bir soru daha sorabilir miyim?
Sorma.
Teşekkürler. Hocam, sizin kardeşiniz var mı? Küçük kardeşiniz. Var mı?
Var babam.
Ama ondan daha küçüğü 8 ay sonra olacak.
Evet hocam, çünkü babanız annenizi aldatmış.
Hayır ben onu s**tim.
Ve okuldaki İngilizce hocasıyla.
Hayır ben onu s**tim.
İngilizce hocası sana benzer bir kadındı ya.
Evet, yüzü benziyor ama karakteri hiç benzemiyor.
Yüzü benziyor ama şeyi...
Bir dakika, bir dakika.
Ay sen bir bak.
Bu siktiyse kadını, İngilizce hocası da şey yaptıysa.
Ne oluyor oğlum?
Baba.
Bu da çocuk.
Ne? Kes.
Kamera arkası görüntüleri.
Kesiyorum.
Anne babamız bu videoyu görmese iyi olacak.
Hayır, hayır Gilda.
Kesiyoruz.
Yerine geç Gilda.
Kestik. Evet. Kamera arkası görüntüler.
Tekrar.
<laughs> Anne babamız bu videoyu görmesin.
Kuşlara bakın.
Hadi sahne başlıyor.
Kesmedik.
1, 2, 3 başladı.
Kesmedik.
Gıda di gıda da o.
Evet çocuklar. Çocuğun telefonunu versene bana. Şimdi size metnin şeyini
Hangi telefon hocam?
verin, metnin konusunu.
Hocam buyurun.
Kızım şifreni açsana.
Şifreni açsana.
Metnin sesini koyacağım. Şifrem 3 ile başlıyor.
Aynen kanka, kesinlikle.
31.
Hocaya kanka dedi.
Kezem sana kamerayı getir mi dedim. Tamam. Şimdi nerede bu? Kezem hemen kızım diyorum.
Zil çaldı hocam.
Pardon. Yanlışlıkla zil tuşuna bastık.
Onu hemen sustur. Sustur dedim sana onu.
Hocam öyle bir şey olmadı.
Sonsuza kadar okulda kalırsın. Kezem ver onu.
Küfür meditasyonu açıyorum.
Ver onu. Hocanız kusuyor.
Küfür meditasyonu.
Hoş geldin canımın içi. Birlikte arındırıcı bir yolculuğa çıkacağız. Kendine sessiz bir rahat bir köşe bul ve lütfen otur.
Hemen ver onu. Evet, metnimiz buydu zaten.
Otur dedi.
Vücudun en rahat ettiği pozisyon neyse öyle otur.
Metnimiz buydu, sayfa 31. sayfayı açın.
Gözlerini kapa.
Ay sen de neymiş gider gidiyor gider.
Telefonun sesini kısın. Ve metin yok burada. Siz de kendinizden uyduruyorsunuz.
Metin var. Açtık metnin konusunu. Metnin sesini açtım arkadaşlar.
Hemen giriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi?
Senin ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Kestik. Gelare, hani sen demiştin ya. Bugün Ayşe'de görünürken hani.
Hocam 300 soru çözdüm.
Gerçekten çözdün mü, kafadan mı attın? Bardak düşecek.
Hocam kitabı bitirdim. <laughs>
Ne yapıyorsun? Evet, part 3 için 31.000 like.